Selam millet, kanala hoş geldiniz. Bugün biraz sinir bozucu bir konuyla karşınızdayım. Kafa karıştırıcı ama gerçekten bilmeniz gereken bir konudan başlayacağım. T R T bandrolü tartışması ve bunun hazır toplama bilgisayarlara etkisi. Evet, şu an sosyal medyada sistemlere yüzde yirmi zam geliyor, toplama P C satılmayacak falan muhabbeti dönüyor. Gelin birlikte bu konuşulanlar ne kadar gerçek, ne kadar abartılı bunlara bakalım. Kısaca T R T bandrol uygulaması zaten vardı. Hangi cihazlara bandrol uygulanacağı yıllar içinde kararlaştırıldı. Son günlerde çıkan haberler ve içerik üreticilerin aktardıkları hazır veya toplama bilgisayarlara yönelik yeni uygulamalar ile satıcıların ek yüklerle karşılaşacağı ve bunun fiyatlara yansıyacağı yönündeydi. Yani özet, devlet bandrol diyor, satıcılar üzgün, oyuncular üzüntülü. Ama olayın bütün ayrıntısı daha karmaşık. Öncelikle T R T bandrolü nedir? Neden var? Bandrol tarihsel olarak T R T'ye gelir sağlamak için bazı elektronik ürünlere uygulanan bir çeşit harç bedeli. üç bin doksan üç sayılı kanun ile Cumhurbaşkanı kararlarıyla hangi cihazlara bandrol verileceği belirleniyor. Bandrolün nasıl hesaplandığına dair mevzuat T R T'nin açıklamalarında mevcut. Yani bandrol geldi demek çok özel bir hukuki zorunlu adımı işaret eder. Dedikodu değildir yani. Peki son haberler bize ne diyor? Bazı haber siteleri ve teknoloji içerik üreticileri T R T düzenlemesinin hazır toplama bilgisayarlara uygulanması halinde satıcıların yeni koşulları yerine getirebilmesi için ciddi maliyetlerle karşılaşacağını söylüyor. Örneğin iki bin yirmi beş bandrol listesinde bilgisayarlar için belli bir euro karşılığı bedel zaten listelerde yer alıyordu. Fakat sosyal medyadaki yeni iddialar hazır sistemlerin C E, T S E, teknik destek merkezi açma, bandrol bedeli ve bunun gibi ek sorumluluklara yükümlendirileceği ve bunun fiyatlara en az yüzde yirmi civarında yansıyacağı belirtiliyor. Bu iddiaları sosyal medyada gördük. Peki neden yüzde yirmi deniyor? Burada iki unsur var. Bandrol sabit bir tutar. Mesela bilgisayarlar için on euro karşılığı gibi. Doğrudan satış fiyatının yüzdelik kısmı küçük olabilir. Ancak satıcının uyması gereken belgeleme, sertifikasyon maliyetleri, lojistik düzenlemeleri, teknik destek merkezleri kurma, ek personel ve idari yükler maliyeti büyütebiliyor. Bu toplam maliyet bazen işletmelerin marjlarını aşacak ve satıcılar bunu son kullanıcıya yansıtacak. Yani özetle bildiğiniz bilgisayar toplayan ve indirim yapan o büyük firmalar bundan sonra C E T S E Türkiye'de yirmiden fazla teknik servis açmadığı müddetçe hazır sistem satamayacak. Burada işin üzücü tarafı, ben de yeni bilgisayar toplayacaktım. R T X beş bin seksenli çok güzel bir bilgisayar toplama hayalim vardı. Hala aklımda. Biliyorsunuz parça seçimi, stok bekleme, fiyat oynaklığı. Bu haberleri görünce ben de yok artık dedim. Çünkü zaten tek tek parça bulmak, firma ile uğraşmak, garanti işleri falan yetmiyormuş gibi şimdi bandrol muhabbeti çıktı. Biraz daha detaylara inersek Mevcut durumda ithal ürünler için belirlenmiş bandrol rakamları var. Örneğin bazı haberlerde bilgisayarlar için on euro karşılığı bandrol olduğu yazılıyor. Bu rakamlar sabit kaldıkça döviz yükseldiğinde T L karşılığı da artar, yani zaten kur riski var. Hazır P C kavramı hukuki tanımlara göre karmaşık. Bir kutuda toplanmış, satıcı tarafından test edilmiş, kutusu ve faturası tek bir ürün olarak sunulan sistem farklı. Tek tek parça satışı farklı. Yani iddialarda T R T gözüyle görsel işitsel yayın alabilen cihazlar kategorisine giren ürünlerin bandrolü zorunlu kılınırsa satıcıların hazır P C'yi bir cihaz olarak sınıflandırılması ve bandrol yükümlülüğüne uyması gerekecek. Bu da hem idari hem mali yük demek. Peki bu piyasada ne olur? üç farklı seçenek görüyorum şu an. Satıcılar fiyatı arttırır. En hızlı tepki. Satıcılar zam yapmaz ama stoğu kısar, ürün çeşitliliğini azaltır. Bazı firmalar yeni gereksinimleri yerine getirmek için iş modelini değiştirebilir. Örnek hazır paketleri parçalar halinde göndermek, servisi dışarıdan anlaşmalı yapmak ve bunun gibi. Forumlarda gördüğümüz kaygı bu şekilde. Bazı siteler toplama P C satışı bitebilir diye yazıyorlar. Umarım bitmez. Bazıları komik çözümler öneriyor ancak hepsi tüketici açısından rahatsız edici. Maalesef ki tüketici açısından eğer satıcılar zam yaparsa ya da hazır paketleri kısıtlarlarsa benim gibi yeni sistem almak isteyen insanlar daha fazla uğraşacak. Daha fazla belge, daha fazla muhatap, belki de ikinci el veya yurt dışı seçenekleri daha cazip hale gelecek. Bu da pazarı daha karışık bir hale getirecek. Garanti servis süreçlerinde de karışıklık olabilir. Hangi parça kimin sorumluluğunda sorusu daha sık soruluyor. Asıl mesele şu: ne kadar zorunlu, ne kadar uygulanacak. Yasa ve kararlar resmi metinlerle belirlenir. Sosyal medyadaki videolar ve forum postları bazen biraz paniği şişiriyor. Resmi kaynaklarda bandrol uygulaması ve hangi cihazlarda hangi bedelin konulduğu belli ama uygulama detayları, yani hazır toplama P C nasıl fişlenecek, hangi firmanın ne kadar bandrol ödeyeceği gibi konular uygulamaya geçilirken netleşecek. Yani şu an panik yapılacak kadar netleşmiş mi yoksa belirsizlik mi söz konusu büyük ölçüde kafa karıştırıyor. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Teknoloji satın almak artık bir sabır testi haline geldi. Ülkemizde saçma şeylere zaten bir ton vergi veriyoruz. Bir de şimdi toplama bilgisayarlara da vergi geliyor. İnsanlar yeni sistem için para biriktiriyor, planlar yapıyor. Sonra bir düzenleme, bir haber, bir dedikodu fiyatları uçuruyor veya süreci karıştırabiliyor. Devletin bandrol endişesini anlıyorum ama uygulama yapılırken sektörün gerçek yapısı ve tüketicinin mağduriyeti göz önünde bulundurulmalı. Bu şekilde bir düzenleme yapıyorsanız net, uygulanabilir, açık olsun. Vatandaşı değil, amaçlanan hedefi denetleyin. Bunlar benim gördüğüm ana başlıklar. Resmi metinleri, T R T açıklamalarını ve iki bin yirmi beş bandrol listesini takip edin. Özellikle bilgisayar almak istiyorsanız. Ben de gelişmeleri takip edeceğim çünkü yakın zamanda bir bilgisayar toplamam gerekiyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu vergi cidden gerekli mi? Yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.